Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Hande Erçel bildiğiniz üzere arkadaşlarıyla birlikte Dubai'de ve birbirinden güzel görüntüler paylaşmaya devam ediyor. İşte sizler için Hande Erçel ve arkadaşlarının Dubai'deki safari turundan muhteşem kareler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği güzeller güzeli oyuncumuz Hande Erçel birbirinden güzel paylaşımlarıyla hayranlarını sevindirmeye devam ediyor. Tabii ki ben de sizler için bu tarz görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.